Reels zamanı. Kaydettiğim Reels'lere bakalım hep birlikte. Sizin için çok komik Reels'lerim yok. Hepsi birbirinden bok gibi Reels. Hepsi birbirinden bok gibi. Tuvaletteyken Reels izliyorum sadece. Sıçarken baktığım videoları size gösteriyorum. Tuvaletten başka Reels izlemem. Tuvaletten başka Reels izlemem. Tamam lan yeter. Yeter.
That's G B P.
The price go up if it's U S D. twenty-one. Better watch your words, I get you X by the shit you tweet. Oh, I told
Yeah.
That's G B.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Bakın ikinciye de yakalandım.
用模具脱模一个高高瘦瘦的假山，用模具制作的假山
Bu arada bazı Reels'leri askere gitmeden önce kaydetmiş olabilirim.
是平底的，造景起来还是比较方便的。
Hatırlamıyorum yani.
选一个水陆缸，摆几块石头，一个小景观就成功了。
Oha lan. <laughs> Devil May Cry değil büyük ihtimalle gittim oraya. Abi.
Değilim bir sigma boy, gösteremem senle club boy. Yo yo edilmişsin diktatör ilan ama bizim çocuklar diyor toy. Yakalarsam ritmi dersin oy, üzdüm haterları derdi boy. Hepsi laflarım uf konvoy gibi, sokarım yine deliğinden. İsterler ayırmak etimi kemiğimden, biliyorlar en iyi ben. Çalacak club'da eriyeceksin.
Abi rap sokakta kalsın.
The latest research in neuroscience says you can get smarter just by getting fingered.
I'm getting fingered every fucking morning.
So we developed that low I Q nigga detection software in our servers so we can detect niggas with critical deficiencies in cognitive function and direct them instantly to the uh, fingering program.
Taksim Cenk Lor.
So I signed up to check my I Q level, ended up getting fingered.
A company named Smart Nigga Enterprise recently launched free I Q enhancement programs claiming that they could double your intelligence levels by only fingering your anus.
Yaparsa Harun Gül yapar.
Anlamıyorum.
Barbekü şömine keyfi buradan sorar.
Ha. Yaparsa Harun Gül yapar.
Taş fırın dedim mi uzman ekip gelir. Profesyonel eller işi tam yerinde bilir. Harun Gül'le kış bahçesi şenlenir. Ateş çukuru şömine barbekü birleşir. Oğlu Murat'la el verdiler.
Her proje tamam, harika iş biter. Harun Gül'le kış bahçesi şenlenir. Ateş çukuru şömine barbekü birleşir. Oğlu Murat'la el ele verdiler. Her proje tamam, harika iş biter. Taş fırın ateşi, evine sıcaklık, şömine keyfiyle mutluluk kat kat. Barbekü lezzeti hep buradan çıkar. Harun Gül ekibi farkı hemen yakalar. Harun Gül'le kış bahçesi şenlenir.
Kıç.
Ateş çukuru şömine barbekü birleşir.
İçi temiz değil mi lan? Ateş yakacak zaten.
Oğlu Murat'la el ele verdiler.
Adam klip de yapmış. Siz peki şunu gördünüz mü? Ben bunu görmemiştim. <laughs> Ben bunu şu an gördüm.
Bırak
Kahramanmaraş'ta Türkiye'nin en büyük leopar konseptli partisi.
artık
God damn.
akışına, ölürüm
Ülkecek ilerlediğimizin kanıtı.
güzel bakışına. İyi ki sen, iyi ki sen, iyi ki sen.
What the fuck? Bazıları dress code'u bozup yalnız olmamış. Bazıları dress code'u bozmuş arkadaşlar.
Bıraktım artık akışına.
Yani size tek bir şey diyorum. Çok iyi ya. Ya buna koydum. Biri öldü değil mi diğer arabada bu arada büyük ihtimalle.
Ay video bu kadar uzun olması da inanılmaz. Çok iyiydi. Bunu izlettim ben size.
Takipçilerim kızlar, kızlar öyle bir takım sizlere anlatamam.
Herhalde bitti lan Reels'ler.
Ne zamandır bekliyorduk. Çok isteyen, çok soran oldu. Mahcup oldum sizlere karşı. Geldi bitti, tekrar istemiştim. Üretim yetişmiyor. Harika bir Adidas. O kadar harika, o kadar kaliteli ki
Yok lan, bunu nasıl göstereceğim? üç Ocak'ta çıkmış.
gerçekten yakından görmelisiniz. Bakın. Bakın şu güzelliğe. Arkası da kapşonlu.
Oha lan.
Birazdan giyip çekimini de yapacağım sizlere.
Çok iyi.
Bu şekilde harika takımlarım bin dört yüz, kargo da bedava. Gerçekten bu kaliteye olmayacak bir fiyat. Tasarım, tasarım bir ürün. otuz altıdan elliye kadar.
George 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 Floyd. Abone olamıyorum, <laughs> abone olamıyorum deyip. Hoş geldin George Floyd. Hoş geldin. Birazdan seninle ilgili reelslerimiz çıkacak. Teşekkür ederim. İkinci yayın için.
Değerli hangisi?
Hiçbiri.
Ablam senin için en değerli hangisi?
Hiçbiri.
Niye?
Soldaki yüzünden yirmi beş yıldır bu haldeyiz. Ortadaki zaten ülkeyi sattı. Ee, sağdaki de zaten terörist partizan olduğu için açıklanacak bir tarafı yok. Bu yani.
Çok teşekkürler.
Yani ülkenin özeti bu kardeşim.
Ve.
La ilahe illallah Muhammed.
Şaka gibi şu an hepsine yarılarak gülüyorum.
Allahümme. La ilahe illallah Muhammed.
Niye gülüyorsun?
Allahümme. Ana.
She said I am the one, but the girl is not my son.
Buna da güleceğim ya.
Billie Jeans, not my love. Oh, Billie Jeans.
Bunu izledik mi? Nasıl izledik oğlum? Askerdeydim ben bu arada. B G G.
But the girl is
Holding my breath until I get a better album then.
Ακολούθησε την σελίδα Φιλιππίδης Φίλς για δέκα χρόνια καλής τύχης.
Bunu herhalde izlemiş olabilir. Çünkü on bir Kasım.
Ακολουθήστε την σελίδα Φιλιππίδης.
La ilahe illallah.
Gene aynısı nasıl geldi ya? Niye geldi? İki kere eklemişim. Farklı farklı.
Kadir, Kadir Adalı Acırsam Şerefsizim uzun versiyon.
Kadın kadına acı saf şerefsizim uzun versiyon.
Kadir Adalı Acırsam Şerefsizim uzun versiyon.
Kadir Adalı acırsam şerefsizim uzun versiyon.
Kadir Adalı Acırsam Şerefsizim.
Kadir Adalı.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü. Ankara Emniyet Müdürlüğü İstanbul Avcılar Cihangir Mahallesi'ndeki üç tane büyük
Bu adam her yayın açtığında mı sarhoş yoksa her sarhoş olduğunda mı yayın açıyor? Yoksa ikisi de mi?
büyük Ağır abi babası.
Gittim. Aslı'ya dedim ki Aslı, al bunları sana aldım dedim.
Derbeder Berk dertlenip iki sigara içiyor, ciğerleri patinaj çekiyor.
Muhammed.
Hala davayı kazandık. Bak buranın önünde ne var? bin dokuz yüz doksan dörtten kalma bak. Bize, bak bizim dükkanda, bizim dükkanda, babamın dükkanında biz çay söylüyorduk bununla bak. Alo, alo, iki çay diyorduk. İki çay, çay.
Biraz fazla eklemiş. Shake it up şekerim. I know what you feeling. Shake it up şekerim. Niye kahkaha atacağım abi?
To flirt with him. I'm not going to.
Bili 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 bili.
Bu aralar askerden yeni çıkmıştım. Her gördüğüm şey komik geliyordu. Şimdi ona göre değerlendirmeniz lazım.
Canım.
Arkadaşın kamerası açık da. Kapatabilir mi?
Hangi arkadaşın?
İbrahim. İbrahim kameran açık arkadaşım.
İbrahim ne yapıyorsun yavrum? Ee, ikinci sınıfta olan arkadaşlarım bu arkadaşımıza ulaşabilirler mi acaba?
Hocam.
Burada e, sekiz adet brownie kekim var.
Bunu dün bana attınız zaten ya.
Şöyle gördüğünüz gibi Allah burada.
Uçaklara neden oksijen maskesi koyduklarını biliyor musun?
Nefes almak için.
Oksijen kafa yapar. Acil durumda panik halde derin nefesler alırsın ve birdenbire bütün vücudun rahatlayıp gev...
Ananın amı. Çok affedersiniz arkadaşlar.
Uçaklara neden oksijen maskesi koyduklarını biliyor musun?
Very good. Ocean Breeze by Asa, I like it also, but this one I prefer. Whereas
What is the next step of the operation?
Gerçekten bu <laughs> bok gibi bir meme. Bunu niye likeladım bilmiyorum. Bunu herhalde şeyden likelamıştım. Bu Loki Alien şeyi çok hoşuma gitmişti o zaman.
Pink Floyd.
İlk kez görmüştüm de asker çıktım. Amına lan dedim, yeni yeni meme çıkmış. Bir de beğendim. <laughs> Ama onu beğenmiştim.
TikTok Live is like watching interdimensional cable.
Bu da herhalde bunları herhalde gösterdim en son.
我好激动啊，哥哥姐们！我到了，哥哥姐们。
哎，头把头把头把腿。
你嘴埋汰了，也不知道擦一擦。
Her seferinde şaşırıyorum ya. Bunların hepsi de canlı yayın ya.
Are you coming to the tree?
Bunları gördük mü? Gördük herhalde bunları değil mi? Bitti. Bilmiyorum. En son Reels baktığımızda çok olmuştu.
You can't figure out what to do with your life.
Tamam evet, bunları biliyoruz. D M'lerime bakmıyorum bu arada. Ben Instagram'a gerçekten girmiyorum abi. Benim Instagram sonra beş dakika. Artık değil büyük ihtimalle de. <coughs> Öyle bir problem var yani. Aynen mi? Lan vallahi girmiyorum ya. Allah Allah. Lan vallahi girmiyorum. Lan her şey için teşekkürler chat.